Ya nasıl? Tuz olmaz. Tuz olmaz. Ya tamam, bir şey olmaz, sen bana bak tamam. Canım sen bana bak. Sen biliyorsun. Ama bu videoyu ben biliyorum, biliyorum. Yapacağım, merak etme. Yağ kullanacağız. Bir tane bu. Ve koyayım. Ve salam çıkış çıkış çıkış. Ve karıştıralım. Önce karıştıralım. Ve bir tane daha süt koyalım. Ve karıştıracağız. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de buraya. Olsun. Şimdi döküyoruz. Alalım, dökelim, alalım. Bitti. Şimdi kaynatacağım. Şimdi çatal alıyorum. Tuz. Nerede? Tuzum. Ayrıca çalkalamam gerekiyor. İçinden bir tane oyuncak çıktı. Hadi sürpriz yumurtam. Şakadan. Ya. Arkadaşlar sürprizim içinden sürpriz yumurta çıktı. Şu hemen açılıyor. Şimdi şöyle gibi alalım. Alalım içinde. Ha, bir şey gördüm. Yakaladım. Bu bilezik çıktı bir tane. Bir tane kutudan. Ben bu kutuyu açmıştım bir kere. Bana şey çıkmıştı. Ee, bir tane kulaklık çıkmıştı. Ve şimdi bilezik çıktı. Hadi acıktım. Şu tavandayım bari. Tavanda da bitti. Şimdi uyumam gerekiyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Uyuyalım. Kuyumu alayım. Sarılacağım. Anne evime görüşürüz.